Ağrı'da doğdum, Ağrı doğumluyum. İstanbul'a dokuz on yaşlarında geldim. Ondan önce köyde abilerim çobanlık yapıyordu. Onlara yardımcı oluyordum, onlara yardım ediyordum. İstanbul'a gelme sebebim para kazanmak. Hani köyde okuyordum. Okul tatillerine geliyordum genelde. Hani abilerime burada destek çıkmak, aileme belli bir bütçe çıkarabilmek, bir harçlık çıkarabilmek. Amacım oydu ilk başta. Koşu yolunda bir yerde bulaşıkçı olarak işe başladım. Aylık üç yüz gibi bir para alıyordum, günlük on liraya. Aileme gönderiyordum. Evin kirası, mirası falan çıkarıyorduk. Geri kalan işte iki yüz elli gibi bir miktar her ay gönderiyordum aileme. Ancak İstanbul'da on iki on üç yaşlarından sonra hedefimi değiştirdim. Hani artık çalışarak kazanmak değil de daha kısa yoldan kazanmanın peşine düştüm. Hani aylık babama iki yüz elli lira para değil de abilerime ihtiyaç duymadan her ay bin lira göndermek gibi bir hedefler koydum. Bu da kolay yollardan gelmiyordu. Bazı gayrimeşru yollardan gelmek zorunda kaldım. O taraflara başvurmak zorunda kaldım. on dört yaşlarımda falan uyuşturucuya düştüm. Ee, para kazanma hırsıyla girdim aslında ama kazandığımı zannediyordum. Halbuki kaybediyordum. on sekiz on dokuz yaşlarına kadar hep öyle devam ettim. Hani mevsimlik gelip çalışıyorduk. Yazın köye gidiyorduk. Irgatlık yapıyorduk. Kendi tarlalarımız, kendi bahçelerimiz, kendi işlerimizde ekinlerimizi yapıyorduk, sağlıyorduk, kış hazırlığımızı yapıyorduk. Askere gidene kadar tam bir madde bağımlısı oldum, piyasaya çıktım. Tezkereyi aldıktan sonra durumu biraz değiştirmek zorunda kaldım. Zaten tezkereyi alır almaz hem bu askerinin verdiği mesafe, bu mahalleden çıkma süre mesafesi, on yedi ay askerlik yaptım. on yedi ayda uyuşturucudan tamamen kurtuldum diyebilirim yani öyle bir e, motive ettim kendimi, öyle bir düşüncem oldu. Ondan sonra köye gider gitmez zaten ailem ensemden tuttu yani direkt evlendirdiler, bırakmadı. Akraba evliliği yaptım, dayımın kızıyla evlendim. Evlendikten sonra ilk kızım yedi ay yirmi günlük doğdu, erken doğum oldu. Kızımdan sonra daha çok kendimi düzelttim. İkinci çocuğum olduktan sonra aradan bir zaman geçti, bir üç dört yıl kadar. Köydeyken de uyuşturucu aklıma geldiği zaman kolu komşudan at alıyordum. Bir tane de affedersin kangal köpeğim vardı. Yüklüyordum atın sırtında heybeyi, erzağımı falan, gidiyordum, bir hafta gelmiyordum. Bir hafta yaylalara vuruyordum kendimi. O akan sular, o işte yeşillik, o rüzgar, kuş cıvıltıları falan düzeltiyordu beni. Moral alıyordum. İster istemez kendi kendime bir düzeltiyordum. Bir daha güzel şeylerin olduğunu öğreniyordum hayatta. Mesela atıyorum uyuşturucu içip baş döndürmek yerine o yaylaları gezip ayık bir kafayla temiz bir metabolizma, temiz bir hayat daha güzel geliyordu, daha hoş geliyordu. Daha serbesttim. Canımın istediği yere atımı çekip istediğim yere koşturabiliyordum. Köpeğimle istediğim gibi oynayabiliyordum. İnsanlardan uzaktım. Bağıra bağıra türkü söylüyordum. Bir taşın dibine oturup kendime şiir söylüyordum, okuyordum. Bir suyun kenarına oturup uzanıp rahat istediğim gibi ateşimi yakıp yatabiliyordum. O bana bir hayat sevinci veriyordu. Daha çok güzel şeyler veriyordu. Daha kendi kendimi daha güzel şeylere motive edebiliyordum. Ta ki babam vefat edene kadar Babam vefat ettiğinde ben yirmi dört yaşındaydım, yirmi dört yirmi beş yaşlarındaydım. üç dört yıl önce babam vefat etti. Babam vefat ettikten sonra sanki zincire bağlandım. Koca bir kayayı aldılar, enseme koydular benim. Öyle yürü dediler. E, babamsız zordu, yürüyemiyordum. Biraz bir depresyon olayları yaşadım. Kendi kendime bunalıma girdim. Rahatsızlandım, hastalık çektim bunun üzerine. Tam kendimi düzelttim derken bu askerden önce yaşadığım vukuatların dosyaları patlamaya başladı. Bir bir gelmeye başladılar hepsi. Yaralama dosyalarım vardı, işte uyuşturucu kullandığım dosyalarım vardı içicilikten. Bunlar patlamaya başladı. Hani derler ya, geldim üst üste geliyor. Ondan sonra e, çocuğum oldu, üçüncü çocuğum. Topuk kanı falan, ondan sonra işte işitme testi falan testten geçmedi. Üç defa Ağrı Merkez Hastanesi'ne götürdüm, Devlet Hastanesi. Geçmediler. Erzurum'a getirdim, denedim. Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne. Orada da ameliyat önerdiler. E, ameliyattan önce de güvenemedim. Hani dedim Rabbimin bir imtihanıdır, geçecek dedim. Aldım çoluk çocuğu topladım, İstanbul'a getirdim. E, hem denetim, hem kamuya çalışıyordum, hem de çocuğun hastane masrafları derken gene gittim motorculuğa başladım. Hani zor geçti, çok zor geçti. altı yedi ay süre baya bir kastı beni, baya bir zorlandım. Çocuğu burada hastaneye götürdüğüm zaman işitme cihazı istediler bizden. Bir liste verdiler işte. Orada işitme cihazı satanların mekanların ismi, işte fiyatları falan vardı. Burada Kadıköy'de haritada bir yere gittik. Adam bize on altı milyar yedi yüz elli lira fiyat çekti. İki tane cihaz sağ sol kulağa. Dedi ilk cihazı dedi tam alıyorsunuz. İki cihazı yüzde elli indirim yapıyor. Bir de benim yeğenim vardı, ablamın oğlu. O tavsiye ettiği için oraya gittik. Yeğenimin hatırına bir üç bin üç bin beş yüz küsür gibi bir para kendi cebinden düşürdüler. Kendi bütçelerinden almadılar bizden. Geri kalan parayı geldik evde bir yedi küsür gibi bir ödememiz vardı. İki buçuk toplayabildik biz ancak o süre içerisinde. Tanımadığımız insanlar geldi, bize biraz, biraz destek çıktı. O cihazın parasını denkleştirdik, verdik. Hani bu mahalleye taşındım, çok iyi geldi bana. Hani Rabbim yardım etti, bilmiyorum. İnsanlar, hiç tanımadığım insanlar evime getirip bir şeyler bırakıyordu. Çocuklara giyecek alıyorlardı. Çocukların üst başını sorup, yaşlarını sorup gidip kendi ceplerinden bir şeyler almaya kalktılar. Bizim için bizim hiç haberimiz yoktu. Gidip birkaç tane dernekle konuştular. Dernekler bize yardımcı oldular. Çocuğun cihazının tamamını ödediler. Kapattılar bütün borcu. Hastaneye gidiş geliş masraflarımızı karşıladılar. İşte eve koli koli erzak gönderdiler sağ olsunlar. Çamaşır makinemiz, buzdolabımız falan yoktu. Onları bize temin ettiler. Bulaşık makinesi temin ettiler.
Eğer ki bu ev size yetmiyorsa daha güzel bir eve çıkabilirsiniz, size yardımcı oluruz dediler. Biz bazılarını kabul ettik, bazılarını kabul edemedik çünkü çok fazla üzerimize düştüler. Allah hepsinden razı olsun. Ama bilmiyorum ya, yani gerçekten o eski zamanları hatırlıyorum. O kadar para kazanıyordum. Hiç böyle yardım edecek insanlar yoktu. Tam tersi insanlar bizden kaçıyordu. Bizim kendi tanıdığımız, kendi akrabalarımız bile çocuklarını bizim yanımıza göndermek istemiyorlardı. Onlar da bizimle kötü yola düşecek, babasını, ailesini tanıyamayacak diye. Şimdi öyle değil. Şimdi helal paramı kazanıyorum. Burada mücadelemi görüyorlar. Yardımcı olmaya çalışıyorlar, destek olmaya çalışıyorlar. Hiç tanımadığım, etmediğim insanlar gelip bize destek çıktılar. Bize yardımcı oldular. Ekmeklerini bölüştüler bizimle. Yeri geldiler. Ya çay şeker nedir ya? Onu bile bize alanlar oldu. Bize destek çıkanlar oldu. Allah hepsinden razı olsun. Geçmişte yaptığım suçlardan pişmanım. Çünkü o zamanlar kazanamadığım şeyleri o zamanki hallerimi bıraktıktan sonra kazanmaya başladım. Bu benim için çok büyük bir kayıp. Çünkü en hızlı dönemlerim, en mütevazı, en girintili, en sağlam zamanlarım. Fırsatım vardı. En azından başımda babam vardı o zaman. Keşke o zaman hani o vukatları, o magandalığı, o serseriliği, psikopatlığı, pislikleri değil de şu anki gibi güzel helal rızık peşinde mücadelemi verseydim de bugün kazandığım insanları o zaman kazansaydım belki daha sağlam bir temel atmış olurdum hayatımın. Daha güzel yerlere gelebilirdi. Belki bugün daha farklı yerlerde olabilirdim. Daha farklı ortamlarda olabilirdim. Daha farklı insanların içinde daha güzel şeyler yaşıyor olabilirdim. Belki hayallerime kavuşmuştum belki de. Bugün elimden tutmaya çalışan insanları o zaman kazanmış olsaydım, o zaman yaşım daha gençti. Ya on iki on üç yaşlarına başladım ben bu pislikleri yaşamaya. O zaman yapmış olsaydım, o zaman geldiğim gibi o saflıkla, köyden geldiğim merhametle, köyden geldiğim temizlikle, o vicdanla hayatıma devam etseydim de, para hırsına bürünmeseydim, dünya telaşına düşmeseydim belki bugün gerçekten çok farklı, çok daha güzel yerlerde, çok daha huzurlu bir hayat yaşıyor olabilirdim. Ahmet'ten önce iki tane kızım var. Ben kızlarıma çok düşkünüm. Ahmet'e o kadar düşkün değilim. Kızlarıma düşkün olduğum kadar ama Ahmet'in şu an şefkate, sevgiye daha çok muhtaç, daha çok ihtiyacı var. Ahmet'i bugün Covid testi yaptık. Yarın hastaneye yatıracağız. Cuma günü Allah izin verirse ameliyat olacak. Ahmet'in ameliyatı fazla riski yok. Yani sağ sol iki tane cihaz takacaklar ses gitsin diye. Ses gitmezse benim için büyük bir yıkıntı. Yani boşalacağım ya, biteceğim yani. Ama Rabbimden umut kesilmez. Ancak Ahmet dediğim zaman dönüp bakarsa Rabbime şükredeceğim ve ben yine de şükrediyorum. Koydum kafayı, yani büyük bir adak keseceğim ben o zaman. Bu işitme kaybı, ya keşke elimizde olan bir şey olsa. Doktorla doktora konuştum bunu. Dedim ki hocam dedim hani eğer ki bu mümkünse dedim. Hani ben bir kulağımı verim Ahmet'e.
Yani kulak zarıyla alakalıysa beni ameliyat edin, benim zarımı alın ona takın. Annesi dedi ki bir tane kulağı da ben veriyorum dedi. Yani biz annesiyle yarım yamalak duy, duyalım. Bu saatten sonra biz yapmışız yapacağımızı, almışız alacağımızı. Allah çok şükür üç tane evladımız var. Bunlar için yaşıyoruz zaten. Bunlar için bir mücadele içindeyiz. Ama Ahmet'in böyle eksik kalması bizim uçuruma sürüklüyor yani. Hani yine kötüye bulaştırmaz. Hani kötü insanlara tanıştırmaya vesile değil. Ancak bu kadar güzel insanların içinde, bu kadar güzel iyilikler gördükten sonra Rabbime inanıyorum ki onlar da düzelecek. Bu tepe pullu tepe nenni de yarim neni. Su gelir serer serpe eski de yarim hani. Dediler yar uyumuş nenni de yarim neni. Uyardım öpe öpe eski de yarim hani. Dediler yar uyumuş nenni de yarim neni. Uyardım öpe öpe eski de yarim hani.